Öncelikle merhaba. Ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin ve Hamburg Üniversitesi'nin birlikte yürüttüğü Uluslararası Ortak Lisans Programı birinci sınıf öğrencisi Berkay Doğu Yılmaz. Bu programın ilk iki yılı Almanya'da Hamburg Üniversitesi'nde hukuk okuyarak, son iki yılı ise İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyarak geçiyor ve dört yılın sonunda farklı iki ülkenin iki üniversitesinden farklı iki diplomayla mezun olunuyor. Açıkçası bu bölümü tercih etmeden önce aklımda birçok soru vardı ve biraz şüpheyle yaklaşmıştım. Çünkü bölüm daha çok yeniydi, daha ilk senesiydi ve Almanya'da hukuk okumanın zorluğu biraz gözümü korkutmuştu. Fakat İstanbul hukuklu olmanın sağladığı diğer her hukukçudan bir adım önde olma avantajının üstüne bir de Hamburg hukuklu olmanın eklenileceğini düşününce aslında mezun olunca diğer herkesten iki adım önde olacağımı fark ettim ve bunun diğer tüm zorluklara değeceğini düşünerek bu bölümü tercih etme kararına vardım. Hamburg Üniversitesi'nde hukuk eğitimimin birinci dönemini bitirmiş bulunmaktayım ve aslında bu kaygılarımın biraz boş olduğunu fark ettim. Çünkü fakültemizin ne olursa olsun her zaman arkamızda olduğunu, her zaman bize destek çıktığını ve bu programı gayet güzel bir organizasyonla yürüttüğünü gördüm. Mezun olduktan sonra iki farklı ülkenin saygın üniversitelerinde üstün bir hukuk eğitimi gördükten sonra iyi bir hukukçu olmamın önünde hiçbir engel kalmayacağını biliyorum. Şu an okuduğum bölümden çok memnunum. İyi ki bu kadar üniversite arasından, bu kadar bölüm arasından İstanbul Üniversitesi'ni ve bu bölümü tercih etmişim. Bu tercihimden dolayı kendimle gurur duyuyorum. Ve aynı zamanda böyle güzel bir program başlattığı için ve öğrencilerine böyle güzel olanaklar sunduğu için İstanbul Üniversitesi'ne ve fakültemize teşekkür etmek istiyorum.